Marmara bildiğiniz gibi zaten Türkiye'de stratejik bir konumda. Yalova da bunun e, incisi diyebiliriz. Son zamanlarda e, zaten çok fazla ilimize bir talep var. Biliyorsunuz tersane bölgemiz sürekli genişliyor. Hudut kapımız var, Osman Gazi Köprümüz var. Bunun yanında yaz aylarında e, yoğunluğu artan ilçelerimiz var. Armutlu, Çınarcık gibi plajlar vesaire bakımıyla e, ön plana çıkıyor. E, tabii bütün bunları beraber düşündüğümüzde de deniz polisinin önemi burada e, tekrar yenileniyor, ortaya çıkıyor. Bir karakol botumuz var. E, ihtiyaçlarımıza binaen özel olarak dizayn edildi. E, silahlı platformumuz mevcut, termal kameramız, su altı görüntüleme sistemimiz gibi e, ek hizmette ihtiyaç duyduğumuz ek özelliklere e, sahip teknemiz. Bunun dışında farklı operasyonel botlarımız da var. Görevlerin mahiyetine göre hani daha uzun süreli bekleme gerektiren, daha fazla araştırma gerektiren görevlere karakol botumuzu gönderiyoruz. Ama boğulma olayı gibi acil, işte birkaç dakika içinde sonuçlanan olaylara e, daha hızlı küçük botlarımızı, işte kırk beş elli knot yapan daha hızlı botlarımızı göndererek e, sonuç almak e, istiyoruz. Bu şekilde çalışıyoruz. E, kaçakçılığın men ve takibi, denizde men ve takibi, e, yasa dışı avcılıkla mücadele, deniz araçlarının kontrolü, denizdeki adli olayların e, takip edilmesi, e, devlet büyüklerimizin denizden korunması, e, denize ya da iç sulara atılan e, ya da saklanan suç aletlerinin bulunması, bunların ilgili birimlere intikali, yurt dışından yasa dışı giriş çıkışların engellenmesi gibi konularda görev yapmaktayız.
Polislik maddiyatla yapılacak bir iş değil. Küçüklükten beri herkesin bir hayali vardır. Benim de hayalim polis olmaktı. Ee, polislik mesleği evet zor bir meslek. Mesai mefhumu gözetmeden yedi yirmi dört yeri geldiğinde çalışabiliyoruz. Ancak bu bir vatan sevgisiyle, bayrak sevgisiyle yapılacak bir iş.
bin dokuz yüz doksan altı yılında e, Bebek sahilinde bir çatışma meydana geliyor. İki mafya grubu arasında. Verilen silahlardan ikisini bulduk. Aşağıda delil torbalarını aldık. Üzerlerindeki izleri muhafaza edecek şekilde tahkikat birimlerine ileteceğiz. Çıkışa geçtiğimiz esnada hiç olayda bize ifade edilmeyen üçüncü bir silah fark ettik orada. Yani verilen bütün bilgiler, ifadeler iki silah olduğu yönündeydi olayda ama biz o üçüncü silahı da delil torbasına koyup tahkikat birimlerine ilettik. Ee, o delilin incelemesinden bizim yani olay yerine verip oradan kriminal laboratuvarlara giden silahın incelenmesinden olayda üçüncü bir kişinin, bir grubun varlığı ortaya çıktı. Tahkikat farklı yöne derinleştirildi ve olayın tüm sanıkları olay aydınlatılarak e, ilgili ekiplere teslim edildi. E, mahkum oldular bildiğimiz kadarıyla.
Benim için nefes almak suya girmekle başlıyor. Ben suda nefes alabildiğimi hissediyorum. Suyu çok seviyorum, su altını çok seviyorum. Bu işi sevmeden yapmanız mümkün değil. Özveriyle yapabilmeniz için sevmeniz gerekiyor.
Meslek hayatımızda çok e, maalesef ceset çıkardık ama e, yani bir tane canlı, bu insan da olabilir, bir hayvan da olabilir. Bir canlıyı kurtarmanın e, mutluluğu, keyfi, onuru çok daha güzel bizim için.